Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik karelerimiz geldi arkadaşlarım. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Birlikteliğini bizim gibi sizler de beğeniyor musunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum sabırsızlıkla. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar.